Instagram reklamlarında birçok görsel denediniz, video denediniz, reklamlara birçok para döktünüz ve sonunda artık reklamları hallettiniz. Artık web sitenize düşük tıklama maliyetli ziyaretçiler çekiyorsunuz. Fakat bu ziyaretçilerin çoğu alışveriş yapmadan web sitenizden çıkıyor. İşte bu noktada reklamlara harcadığınız zaman maliyet boşa gitmiş oluyor. Bu nedenle web sitenizdeki conversion rate dediğimiz, yani dönüşüm oranı, yani web sitenizdeki satışların web sitenize gelen ziyaretçilere oranı son derece önemli. Peki bu oranı arttırmak için neler yapılabilir? Ürün sayfasında ne gibi iyileştirmeler yapılabilir? Bugün bu videoda biraz da bundan bahsedeceğiz. Tüm bunları yaparken aslında Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Çevrenizde bildiğiniz popüler markalar, popüler pazar yerleri, bunlara girip ürün sayfalarında nasıl bir senaryoları var, ürün sayfalarında nasıl bilgiler veriyorlar, müşterileri nasıl satışa ikna ediyorlar, bunları aslında görüp bu sitelerden esinlenebilirsiniz. Ben bu videoda Temu ve Trendyol'u ele alacağım. Evet, Trendyol'a girelim. Şimdi Trendyol'da herhangi bir ürün açacağım. Örneğin şunu açalım. Evet, gördüğünüz gibi hemen şurada dikkatimi çeken 3 tane ard arda gelen yazılar. Popüler ürün son 24 saatte şu kadar kişi görüntüledi, şu kadar kişi favoriledi, şu kadar satıldı ve yine şu kadar kişinin sepetinde tükenmeden al ibareleri. Ve bunları böyle ayrı ayrı alt alta yazmamış da kendi içerisinde dönen bir şekilde yapmış bunu Trendyol. Trendyol genellikle bu taktiği kullanmış. Bunun yanında şurada yine ortalama puanı veren bir ibare var. Değerlendirme sayıları var. Yine üst tarafta küçük bir label var ve bu label'da şu kategoride en çok ziyaret edilen birinci ürün demiş Trendyol. Sağ tarafta yine 200 lira üzeri kargo bedava ibaresi var. Yine aşağı indiğinizde ürünün özellikleri var. Ve aslında bunu Trendyol gibi bir dev uzun emekler ve son derece yüksek maliyetlerden sonra bu şekilde optimize etmiş. Siz ise Trendyol'un bu özelliklerinden esinlenip kendi web sitenize, kendi ürün sayfalarınıza buna benzer label'lar, buna benzer custom liquid'ler ekleyebilirsiniz. Şimdi bir de Temu'ya bakalım. Temu biliyorsunuz son zamanlarda Türkiye'de çok popüler. Evet, Temu'da yine herhangi bir ürüne girdim. Burada ne var? Hemen şurada dikkatimizi çeken 3 numara en çok satan. Alt tarafında sizin için ücretsiz kargo label'ı. Yine 4.6 yıldızlı ibareye yer vermiş. Alt tarafta yakın zamanda 318 kişi buna 5 yıldız değerlendirme yaptığı yazısını görüyorsunuz. Ve yine aslında Trendyol'daki mantıkla buradaki yazı da dönüyor. Evet, 513 kişi bunu tam beden olarak değerlendirdi. Bu ürün fiyat güncelleme politikamız kapsamındadır. Yani aslında burada da Trendyol'a benzer bir mantık. Hatta birebir aynısı diyebileceğimiz bir bölüm var. Sepet ekle butonun altına bir de tükenmek üzere yazısı koymuşlar. Yine şu tarafta tükenmek üzere yazısı var. Yani aslında bizim buralara Shopify'da ürün sayfamıza biraz bir şeyler eklememiz gerekiyor. Ve bunları eklerken de dediğim gibi çevrenizdeki markalara bakın. Çevrenizde çok satan markalar, çok satan siteler, popüler markalar, lüks markalar. Örneğin giyim üzerine satış yapıyorsanız ve eğer ürünleriniz pahalı ürünlerse gidip pahalı markalara bakın Ürün sayfalarına neler koymuşlar? Ya da otomobil aksesuarları satıyorsanız ve düşük fiyatlı satıyorsanız bunları gidip benzer düşük fiyatlı markalara bakın. Ürün sayfalarında müşterilerini ikna etmek için, satışa yöneltmek için neler koymuşlar? Bunlara bakıp bunlardan esinlenebilirsiniz. Şimdi bunları kendi web sitemize eklemeye başlayalım. Bu ihtiyaçlara, bu problemlere çözüm olacak son derece kullanışlı Shopify Custom Liquid kütüphanesini çıkardık. Bu kütüphanede direkt kopyala yapıştır şeklinde ürün sayfanıza istediğiniz label'ı, istediğiniz özel liquid bloğunu son derece kolay bir şekilde Shopify ürün sayfanızı yapıştırabilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle kütüphaneye bir göz atalım. Neler var? Örneğin dörtlü ürün özellikleri label'ı şu şekilde ürününüzün can alıcı özelliklerini kolay bir şekilde öne çıkarabilirsiniz. Ve indirim sayacı. Bu indirim sayacı ise aciliyet hissi yaratmak için son derece mükemmel bir araç. Bunu birçok sitede görebilirsiniz aslında. Çünkü bu gerçekten sonuç veren, dönüşüm oranı artırmaya faydalı bir taktik. Çünkü aslında burada müşterilere indirimlerin ne zaman sona ereceğini bir sayaç halinde gösteriyorsunuz ve hızlı karar vermesini sağlıyorsunuz. Zaman baskısı özellikle kararsız müşteriler için son derece etkili bir satış taktiğidir. Çok güçlü bir etki yaratır ve dönüşüm oranınızı artırır. Ve yine buna benzer acele et, stok tükenmek üzere, stoğun bitmesi telaşıyla müşteriye bu ürünü aldırmak istiyorsunuz burada. Ve dörtlü promosyon mesaj döngüsü. Az önce Trendyol ve Temu'nun ikisinin de benzer bir özelliği kullandığını gördünüz. Bunu mutlaka web sitenize eklemenizi tavsiye ederim. Bunun yanında bir indirim banner'ı var. Bunu koyabilirsiniz yine ürün sayfanıza veya ana sayfanızın en üst bölümüne. Bu banner'ın diğer indirim banner'larından farkı şu. Aslında siz burada muazzam bir kullanıcı deneyimi sunuyorsunuz müşteriye. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Banner'da yine istediğinizi yazıyorsunuz. Örneğin şu şekilde tüm indirimlere ek %10 indirim kupon kodu. Kupon kodu ise SUMMER10 diye bir kod. Ve yanında bir kopyalama işareti var. Normalde bunu müşteri kendisi üzerine gelecek, sağ tıklayacak, kopyala yapacak ve gidip yapıştıracak. Ya da bunu hafızaya atacak ve gidip checkout bölümünde bunu yapıştıracak. Fakat unutma riski de var. Biz burada ne yapıyoruz? Müşteri bu banner'a tıkladığı anda bu kodu kopyalamış oluyor. Son derece iyi bir kullanıcı deneyimi yaşatmış oluyorsunuz müşteriye. Bunu da kullanmanızı tavsiye ederim. Ve burada yine kayan yazılarımız var. Bu yazılar biliyorsunuz birçok Shopify temasında özellik olarak yok. Eğer sizin kullandığınız temada da yoksa ve bu kayan yazıyı kullanmak istiyorsanız yine buradan kolay bir şekilde kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Yine şu kadar kişi şu anda bu ürüne bakıyor. Dinamik olarak değişen rakamlarda bir sayaç koyabiliyorsunuz. Ve yine babalar günü indirimi, anneler günü indirimi gibi label'lar ekleyebilirsiniz. Tam sepete ekle butonunun alt kısmına. Ya da işte TikTok'ta şu kadar izlendi ya da şu anda Instagram'da viral. Aslında müşteriler reklamınızı görüyor ve ürününüzü beğeniyor. Ardından reklama tıklayıp web sitenize geliyor. Satın alma amacıyla geliyor. Fakat aklında ufak tefek soru işaretleri, ufak tefek pürüzler var. Siz bunlarla aslında o pürüzleri yok ediyorsunuz. Müşterinin yapmak istediği satın alımı ona veriyorsunuz. Bunlar aslında küçük dokunuşlar ürün sayfasında fakat son derece etkili değişiklikler. Örneğin şu dörtlü promosyon mesaj döngüsünü nasıl kendi web sitemize alacağımızı göstereceğim. Almak istediğim özel liquid bloğuna tıklıyorum. Aşağı doğru iniyorum. Burada zaten bir talimat veriyoruz. Fakat aşağı taraftan direkt bu liquid kodunu kopyalıyorum. Web siteme gidiyorum. Ardından temama gireceğim.
Evet, özelleştir diyerek temama girdim. Evet, şimdi herhangi bir ürün sayfama gireceğim. Sol tarafta blok ekle kısmına tıklıyorum. Buradan özel liquid'i seçiyorum. Az önce buradan kopyalamış olduğum Custom Liquid kodunu buraya yapıştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu alt tarafa geldi. Şimdi ben bunu alıp istediğim yere koyabilirim. Örneğin başlığın alt kısmına ekleyebilirim ya da hemen fiyatın altında da olabilir. Ama sanki başlığın altında daha güzel oldu. Ardından bu liquid'e giriyorum. Burada mesela değiştirmeniz gereken yerler yazıların kendileri. Onları da şöyle aşağı doğru inerek buradan ulaşabilirim. Örneğin son 3 günde şu kadar ürün satıldı şeklinde bir yazı var. Bunu nasıl değiştiriyorum? Son 3 günde kısmını değiştirmek istemiyorum mesela. Şurayı 200 yapacağım. Ürün satıldı. Burada gördüğünüz gibi aslında 200 adet yazan kısım turuncu. Bu da kodun içinde şu şekilde belli. Siz örneğin buradaki rengin kodunu değiştirebilirsiniz. Turuncu rengini bu şekilde değiştirebilirsiniz. Ya da siz bu rengi tamamen buradan silebilirsiniz. Eğer renksiz göstermek istiyorsanız, düz siyah göstermek istiyorsanız. Ya da mesela 200 adetin yanına bir şey daha eklemek istiyorsunuz. Bu da renkli çıksın istiyorsunuz. Onu da şu renkli bölümün içine yazabilirsiniz. Yani aslında bunu biraz buraları kurcalayarak siz de göreceksiniz nerelerin değiştiğini hemen sağ tarafta. Yine diğer 3. ve 4. çıkan yazıları da bu şekilde değiştirebilirim kolay bir şekilde. Bunu kaydettim. Şimdi başka bir blok ekleyelim. Yine geliyorum kütüphaneme. Örneğin indirim sayacı ekleyeceğim. İndirim sayacına tıklıyorum. Hemen aşağı indim. Kopyalaya basıyorum. Buraya geldim. Özel liquid bir tane daha eklemek istiyorum. Yine özel liquid dedim. Bunu da sepete ekle butonunun üzerine koyacağım. Az önce kopyaladığım kodu yapıştırıyorum. Kodumu yapıştırdım ve hemen sağ tarafa geldi. Ben bunu kaydete bastığımda bu çalışmış olacak. Evet, kaydete bastım ve geri saymaya başladı. Şimdi ben buradaki saati, dakikayı ya da günü değiştirmek istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Hemen şöyle yukarı doğru çıkıyorum. Burada değiştirmeniz gereken sadece bir nokta var. O da şu. Buraya bir hedef tarihi giriyorsunuz. Örneğin şu anda 17 Temmuz akşamına ayarlı. O yüzden 2 saat kaldı gösteriyor. Fakat siz bunu 19 Temmuz 00 şöyle yapalım. 00 00 ve 00 yapalım. Ardından kaydete basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi tarihi 19 Temmuz gösterdiği anda bu indirim mesela bitecek. Siz eğer bir indirim yaptıysanız, üründe bir kampanya yaptıysanız bunu bu şekilde buradan duyurabilirsiniz. Buradaki ayı ise İngilizce olarak yazmanız gerekiyor. Türkçe kabul etmeyecektir. Her zaman buraya ayı İngilizce olarak girin. Ve aslında mantığını anladınız nasıl ekleneceğini bu custom liquid bloklarının. Burada markanıza uygun gördüğünüz herhangi bir liquid'i içerisine girip kopyalayıp ve yine değiştirmek istediğiniz yerler varsa kolay bir şekilde değiştirip web sitenize ekleyebilirsiniz. Peki bu kütüphaneye nasıl erişebilirsiniz? Bunun için bu videonun açıklamasındaki veya yorumdaki linke tıklayarak web sitemizden Custom Liquid kütüphanesini satın alıp erişebilirsiniz. Bunun şu anda fiyatı 30 dolar ve tek seferlik bir ücret. Bilmiyorum bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz. Bunun fiyatını aslında 100 dolar olarak düşünmüştük. Fakat lansmana özel 30 dolara indirdik. Hatta videoyu buraya kadar izlediyseniz sizin için bir de kupon kodu oluşturacağım. Fakat bu kupon kodunu bu videonun açıklamasında paylaşmayacağım ki gerçekten izleyenler bundan faydalansın diye. Bu fiyat üzerinden ekstra 150 indirim verelim.
İndirim koduna YouTube yazacağım. %50 diyeceğim. Ve şuradan ilk 100 kişinin faydalanması için 100 yazdım. Kaydete tıklıyorum. Evet, şu anda bu YouTube kodunu eğer kullanırsanız ödeme adımında 990 lira üzerinden ekstra %50 indiriminiz olacaktır. Fakat bu lansmana özel indirimi de kısa süreli tutuyoruz. Yani buradaki tutar şuna dönüşebilir. 3330 liradan %50 inecek şekilde, yani 1500 liraya satın alıyor olabilirsiniz. Bu videoyu ne zaman izleyeceğinizi bilmiyorum. Umarım faydası olacaktır. Faydası olacağını hatta eminim diyebilirim. Biz bu kütüphaneye sürekli yeni label'lar ekliyoruz. Siz bu kütüphaneye yeni eklenen label'ları da görebileceksiniz. Bu ücreti sadece bir kerelik veriyorsunuz. Ömür boyu erişim hakkınız olacaktır bu kütüphaneye. Hatta sizin sağda solda denk geldiğiniz güzel özellikler görürseniz ürün sayfalarında bunları da bu videonun yorumlarında paylaşabilirsiniz. Bunları da yine kodlayıp bu kütüphaneye ekleyebiliriz. Hepinize bol satışlar diliyorum.